Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kırmızı Ejderha Jessie ile ben videodan önce 520, yani 500'den 48'e kadar getirdim. Bu videoda 600 yapmaya deneyeceğiz. Çok güzel bir kostüm, savaş topu yapacağım. And his name is John. Çok güzel bıraktık ha. Üçümüz de burada top kulesini çıkındık. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. 5 aboneyiz. Ya ben ne güzel bir şey gol atacaktım. Ama neyse, ilk maçı böyle kazanmak. 10 saniyede bitti maç. 556 kupaya getirmiş bulunmaktayız Jessie'mize. Hemen bir çift hesaplaşmaya gidelim. Abi onun ikisini ikisine vurup öldürüyor. Ben şu abi almış. Dediğim gibi. Abi şuraya çekiyorum ben. Bir de Frank şuraya bakıyor, şuraya vuruyor ya. Çok komik oluyor. Yani aslında sen bana bir çaldırdın. Şu anda 5 yüklüyle kesin daha rahat öldürdük ama yine de öldüm. Ya şu an daha yüklü olabilirdik. 7 bile olabilirdik. Oha. Parasını. Tamam abi, büyüksün abla. Ama sen öldün. Oha. Ya öldürdü ama öldü. Ama tek şey var. Ben tek oyna diyorum. Doğru ya. Öldü ki. Al. Onu öldürse çok komik olur. Hiç ölmedi adam. Adam Harry Potter maşallah. Ama maşallah var. İyi, hemen öldürdüm adam. İlk ölümünü yaptı. Dur, ölmüş. Bu eğitim olan neden beni buluyor hep? Geberdin. Artık Ronaldinho değil, geberdin ya. Yumuşayacak o diğerlere.
Taretimi öldü adam. Ben bu adamla bir tane daha oynarım. Yani çünkü oynar mı bu? Arkadaşlar bir de şöyle bir seri başlatmayı planlıyorum. Tokatlı. Evet. Adını değiştiririm arkadaşlar. Şimdi siz bana böyle yorumlarda bir challenge yazacaksınız. Eğer onu yapamazsam böyle kaç tokat? Yani mesela 40 tokat, 50 tokat, 100 tokat. İstediğiniz gibi bir rakam söyleyeceksiniz ve o kadar kendime tokat atacağım. Böyle bir seri gelsin mi? Gelsin istiyorsanız bu videoya bir like'ınızı çok görmeyin lütfen. Mesela tokatlı challenge'lar. Nasıl oldu tokatlı challenge'lar? Aynen böyle bir seri başlatabilirim. Tamam, aynen böyle bir seri başlatacağım. Ama daha önemlisi 5 abone olmuşuz. Abi bir videodan 5 abone gelmiş. Öldüm. Bizimki ölmeyecek. Aksesuarın var mı? Lütfen olsun. Şimdi yok et. Kes, yok et, derhal. Ben geldim. Ben kaçar. Ben kaçar. Değil mi? Aha bak o da benim tareti öldü. Eksi 6 ettiğimiz değil. Hemen bir akıllanalım. Acaba oynar mı? Haydi bismillah. Yalnız böyle bir challenge kurabilirim. Bugün de onun videosu gelebilir. Ben bugün kendi kafama göre yaparım ama gerçi o videoyu ilk önce şey yapacağım için siz yorumlarda yazabilirsiniz. Zor çok vurdu Taret o. Oha Taret çok şey yaptı. Ölmedi daha. Ayıp. Ayıp denen bir şey var Taret ama seni çok seviyorum yani. Aynen ben seni çok seviyorum ya. Çünkü adamın gibisin. Kadın da olabilirsin ama ben seni adam olarak değerlendirdiğim için öldüm. Helal, iyi vurdu. Orada Hakkı rahmetine kavuştu. Onun bayramını kutlar birazdan.
Öldüm o. Biraz daha da. Ya, iki ejderha Jessie takım görmüşler. Nasıl bir duygu acaba? Oha! Lan! Adam beni görmedi diyecektim ki o sırada hakkım rahmetime kavuştu. Acaba en fazla kaç yapabileceğiz? Dur bakayım video kaç dakika ayarlar değil. Saat gününden bakayım video kaç dakika olmuş. Bir dakika. Galiba şunu açmıştım. Aynen. Tamam, 6 dakika, 8 dakika, 12 dakika. Tamam. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Dediğim gibi serinin devam etmesini istiyorsanız kanalıma konuşamadım. Neyse tamam, kendime geldim. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu videoya 15 like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.